Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar size söylediğim gibi ekipmanlarım tamamlanınca facecam'i açacağım demiştim. Yani size 40.000, 50.000, 60.000 veya herhangi bir abone sınırı koymadım. Yani bunu koymaya da gerek duymadım zaten. Ekipmanlarımız tamamlandı ve şu an sizlerin karşısındayım. Umarım güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bu saatten sonra artık bu şekilde gideriz arkadaşlar. Yani kameranın açısıdır, çözünürlüğüdür, görüntü kalitesi falan bunlardan sizden geri dönüş almam gerekiyor. Şu an ilk defa facecam'e geçtiğimiz için şu an bakıyorum zaten hani görüntü kalitesi çok kötü görünmüyor gibi ama bir dakika. Yani sizler de artık bu şekilde bizi yönlendirebilirsiniz. Bu arada miyavlayan kediyi gördünüz arkadaşlar. Normalde canlı yayınlarımıza baktığımız zaman arkada durmayan bir arkadaşımız vardı. İşte o arkadaşımızla tanıştırayım sizi. İşte bize huzur vermeyen, yayınlarımızda bizi rahatsız eden arkadaşımız, güzel kızımız bu arkadaşlar. Bu da Mişa. Mişa, abiler ablalar seni seyrediyor. Bir el salla abiler ablalara. Bir el salla bak, kamera orada, kameraya bak. Evet, Mişa'yla da tanıştırdım. Şimdi bugün yan hesabımıza Brawl Pass alıp kutuları açacağız arkadaşlar. Şimdi ben Mişa'yla bir vedalaşayım. Bize izin verir misin biraz? Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynamak lazım YT2 diğer hesabımızdayız ve bu hesabımızda da bir Brawl Pass alacağız. Zaten bunu nasıl alacaktık? Geçenki videolarda da söylemiştim. Burada ödüllere baktığımız zaman burada son bir 10 elmas daha alınca Brawl Pass'i alabiliyorduk. Biz de bugün Brawl Pass'i alıp şu açmadığımız kutuları bir açmaya çalışacağız ama burada da varmış. Şunu açalım ya. Şununla bir başlayalım. Bununla bir başlayalım. Buradan bir şey gelmedi. Başladık ama biz ne savaşçı var ne savaşçı yok onlara bir bakmadık. Bayağı eksik bir savaşçımız var. Eksik savaşçılarımız bayağı vardı. Umarım yani bir tane efsanevi verseler yeter diye düşünüyorum. Bir tane efsanevi çıkarsak bizim için yeterli. Hemen buradan dükkan bölümüne geliyoruz. Çünkü Brawl Pass alacağımız için buradan Onur Bilge'yi destekliyoruz. Onur yazdık arkadaşlar. Ona da bir hayırlı olsun yapalım artık. Yani içerik üreticisi kodu geldiğinden beri daha bir destek verememiştik. İlk Brawl Pass'imizle ona bir destek verelim. Hemen buradan etkinleştir diyerek Brawl Pass'imizi açalım. Bu hesabı zaten bu hesaptaki Brawl Pass'leri yine açmaya çalışacağız. Önümüzdeki sezonlar da olacak ama bayağı da kutu var değil mi? Evet, şuradan bayağı açmamız gereken kutular var. Önce bir Lou'yu alalım arkadaşlar. Önce bir Lou'yu alalım. Lou'yu almadan çıkarsa bayağı bir sıkıntılı olabilir. Almadan bir de şuradan efsanevi oranımıza falan bir bakalım. Efsanevi oranımız nasılmış? 0.671 efsanevi oranımız var. Bence iyi. Yani geçen gizemli ve destansı çıkarttık. Efsanevi oranımız düştü. Olsun, yine umudum var arkadaşlar. Bu hesaptan bir umudum var. Bu ne ya? Bir şey gelmiş buradan ama.
Daha bir de bunun Akıncı bu etkinliğine de girmedik. Ha, bu şey için Lou'nunmuş, pardon. Hemen şuradan ilk önce Bellboy Mike'ımızı alalım arkadaşlar. Bellboy Mike'ımızı alarak başladık. Onun dışında burada bir mega var. Yaz 6 şuradan. Yaz bir 6 abi. Niye yazmıyorsun anlamıyorum ki. Hep 5, hep 5. Devam. Devam. Bu paraları bırak. Paraları sonra alırız. Altınları sonra alırız. Şuradan 3 yazdığı gelmez abi. Bu altına gelmez. Hemen şuradan. Abi çok da kutu yok herhalde ya. 3 67 zannetmiyorum. 67'ye geleceğini hiç düşünmüyorum. Hemen devam. Buradan bir mega 6 yazar mı? Yazmadı. Tabi Byron ve destansı karakteri çıkarttıktan sonra Frank'ti değil mi? Onu çıkarttıktan sonra yani biraz zorlayacak bizi Supercell. Ver abi buradan 94. Mümkün değil. 94'e mümkün değil vermez. Devam ediyoruz. Şuradan hemen bir 45. Bak bu biraz olabilir. Yani 45 yazdığı zaman genelde aldım. Bir karakter aldım. Buradan alır mıyım? Yine alamadık. İlginç. Neyse, bu da bir tecrübe olmuş oldu bizim için. Hemen devam ediyoruz şuradan. Bunu da açıyorum. Baktım 137. Abi 137'ye sen güç puanı verdiğine dua et. Hemen şuradan mega. Abi şuradan bir 6 yaz artık. Bak şuradan bir 6 yaz. Bu nedir? Yine 5. Yine 5. Yine 5. İlginç. Gelmiyor. Gelmiyordu. Karakter gelmiyordu. Devam. 56 zannetmiyorum. Yine gelmedi. Hemen şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Burada abi kutu kalmadı nerede? Abi varmış burada. Dur dur. Daha kutu var. Ya bir tane efsanevi versem var ya. Başka bir karakter istemiyorum senden. Kaçırdık mı? Nerede kaldık biz? Hemen şuradan abi devam ediyorum. Ve buradaki 45. Bak 45 de normal şartlarda vermesi gerekiyor. 45 oldu bilmiyorum yani. Bu kez verdi. Yani 45 de mutlaka vermesi gerekiyordu. Az önce de 45 yazmıştı. Çıkmadı ama bu kez ne geldi? Mr. P. Mr. P gizemli daha. Byron'dan sonra bir gizemli daha. Tamam, çok güzel. Bir daha ver. Abi 46. Bak bu da bir ihtimal olabilir sanki. Bu da bir ihtimal olabilir sanki. Hemen geliyorum. Yok. 45 biraz garanti gibi oluyor ama az önce 45'te vermemesi ilginç. Şuradan devam edelim. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Neyi bekliyoruz acaba? Bak bu kadar beklettiğine göre bir karakter geliyor. Geliyor mu? 59 gelmiyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan hemen bir mega daha. Yaz 6 yine yazmadı. 5 yine yazmadı. Abi Mr. P ile geçiştirme be. O kadar bir de Brawl Pass aldık. Ama bu hesabı her türlü biz zaten devam ettireceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani bu hesabı ben kasabildiğim kadar kasacağım. Daha bu etkinliğine de girmedik. Birazdan bu etkinliğine de girerim bununla. Bundan yine vermedi. Ve şuradan hemen abi son mega çok güzel oldu. Son mega çok güzel oldu. Ne vereceksin ama? Bir de efsanevi veriyor mu? Çok güzel olur. Bir efsanevi verirsen bu hesaba çok güzel olur. Acaba ne geliyor? Acaba ne geliyor? İçimden hissediyorum. Mortis.
Abi Surge geldi. Olsun. Surge'ü çok sevdiğim bir karakter. Surge'ü gerçekten seviyorum. Bu çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum Supercell. Teşekkür ediyorum Brawl Stars. Yine yaptın yapacağını. Her kutu açılımımızda bir iki karakter veriyorsun. Teşekkür ediyorum. Yine biraz geç döndü. 60 vermez. Zannetmiyorum. 60'a pek bir şey vereceğini zannetmiyorum. Devam ediyoruz. Bitti mi? Kutularımız bitti. Daha görevlerimiz falan var mı? Abi var. Daha bu görevlerin hepsini yapacağız. Baksanıza. Daha Brawl Pass açmadık ya. Yani açmadığımız için bunları yapamadık. Şimdi artık bunları da yapabileceğiz. O yüzden bence yine iki karakter güzel oldu ya. Lou. Bir de 3 karakter yani tabi. Lou, Mr. P, Lou'yu da sayalım. Lou, Mr. P ve burada gördüğünüz gibi Surge. Güzel. Yani bizim için şanslı bir kutu açılımı oldu. Nasıl oldu? Bir tane, iki tane kromatik oldu. Bir tane gizemli oldu. Bence gayet güzel. Şuradan acaba gerçi şeyler var. Şunları bir verelim. Şimdi ben Surge'e vereyim abi. Burada güç puanları vardı ya. Şu güç puanlarını da bir Surge'e verelim biz. Şuradaki 50'yi bir Surge'e verelim. Surge her türlü işimizi görür burada. Şuradan 50'yi Surge'e verelim. Ondan sonra diğerlerini de Surge'e verelim. Mr. P biraz beklesin. Surge devam. Surge'le devam edelim. Onu daha yükselteceğiz çünkü. Daha başka var mı burada güç puanı? 100 güç puanı daha var. İyi, böyle gidiyoruz abi. Çok güzel. Devam. Şuradan rozetleri falan alırız. Şuradan 200 güç puanı. O da güzel. O da Surge'e gider. Hemen onu da Surge'e verelim. Devam ediyorum. Şuradan yine bir Surge'e veriyorum. Surge gel bir tane daha al. Tamamdır. Pardon, yanlışlıkla dokunduk. Başka yok mu? Bir de şurada vardı ya. Bak onu unuttum. Burada bir de mega kutumuz var. Buradan da vermedi. Yani şahsen benim açımdan güzel oldu ya. Kötü bir kutu açılımı olmadı ki zaten daha şey de var. Görevlerimiz de var. Yani açmamız gereken bu şeyi bitiririz herhalde. Yani daha 15 gün var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kutu açılımını daha yaptık. Brawl Pass aldık ve değişik bir video oldu. Yani ilk facecam videomuzda da 3 tane karakter almış olduk. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.